Adalet, Allah'a itimadın, Allah'a kulluğun, Allah'a ibadetin sosyal hayattaki karşılığıdır. Adil olmayanın mümin olması mümkün değildir. Adil olmayanın emin olması mümkün değildir. Adil olmayanın Müslüman olması mümkün değildir. Fakat mutlak anlamda adaletin tesisi de insan için mümkün değildir. O halde olabildiğince, gücümüz nispetince, elimiz erdiğince, yapabildiğimiz kadar adil olmakla mükellefiz. Malumaneniz olduğu üzere adalet eşitlik değildir. Adalet hak kelimesi çerçevesinde hak edişle ilgilidir. Peki kimin neyi hak ettiğine yine nasıl karar vereceğim sorusunun cevabı yine kimin Rabbi, neyin Rabbi, kimi ve neyi nereye konumlandırıyor diye sual etmek icap eder ve yine Allah ne buyurmuş diye bakma icap eder.